Efendim, Selahattin Turan Sokak Hayvanları Koruma, Kollama ve Rehabilitasyon Merkezimizin elektrik e, ihtiyacı da e, giderilmiş oldu. Şu anda gördüğünüz gibi e, elektrik direklerimiz takıldı. E, abonelik işlemleri tamamlanıyor. Yani Sokak Hayvanları Rehabilitasyon Merkezimizde hiçbir eksiğimiz şu an itibariyle kalmamış oldu. Elektriğin verilmesiyle birlikte de e, diğer ihtiyaçlar tamamlanır tamamlanmaz e, işletmemiz kullanıma hazır hale getirilecek ve sokak hayvanlarımız da e, güzel bir ortamda toplanarak onlara zarar vermeden, onları rahatsız etmeden belediyemiz tarafından da toplanarak burada koruma altına alınmış olacak. Ben elektrik işlemleri konusunda, e, bağlantı konusunda e, özellikle VEDAŞ Müdürlüğü'ne ve çok kıymetli kaymakamıma şükranlarımı arz ediyorum. Bunlarda da hayvanlarımız halkımızda Paletler olacak. E, akar giderleri yapılıyor şu anda. Altlarına da palet koyacağız hayvanlarımızın. Yani e, bittiğinde birkaç gün içerisinde inşallah beş yıldızlı bir hayvanlarımız için beş yıldızlı bir tesis gibi olacak. Dinlenme tesisi gibi bir e, işletme olacak burası. Su ihtiyacımız da bulunmamaktadır. Su ihtiyacımızı da sondajla gidermiş bulunmaktayız. Ayrıca şimdi bu bölümlerimizde de bu bölümlerimizde de e, ameliyathanemiz var, tedavi odamız var, müşahede odamız var. Yeni doğan yavru bebek bölümü var. E, karantina bölümü bulunmaktadır. E, doğal e, tabiatın güzel bir ortamında güzel bir yer seçimi yaptık. Biz bu projede yer tahsisinde gayretlerinden dolayı çok değerli ilçe kaymakamımız, belediye başkan vekilimiz Oğuzhan Ocağı, Muş valimize ve ayrıca çok seri bir şekilde Mera'nın hazineye çevrilmesinde ve tahsis işleminden dolayı da Tarım, Orman ve Köy İşleri Bakanımıza şükranlarımı sunuyorum. Ee, onların tahsisiyle birlikte şahsım da bu projeyi gerçekleştirmiş oldum. Benim için en büyük mutluluk bir, Cenab-ı Hakk'ın o dilsiz kullarına sahip çıkmak, onları burada koruma altına alırken de okula giden yavrularımızı, çocuklarımızı, gençlerimizi, hanımlarımızı, insanlarımızı onların zarar vermesinden kurtarmaktı. Çok şükür bitirdik. Elhamdülillah başardık. Cenab-ı Hak bizleri mahcup etmedi Bulanıklı hemşehrilerimize. Efendim Bulanık'ta sosyal sorumluluk projelerine ağırlık veren, sosyal farkındalık ortaya koyan bir yönetim anlayışıyla bir sivil toplum kuruluşu yöneticiliği yapmaktaydık. Biz Bulanık'ın sorunlarına çözüm üretme adına Bulanık'ta sorunları tespit edip çözümler üretme gayretiyle Bulanık'ımızın en büyük sorunlarından, ülkemizin, Türkiye'mizin en büyük sorunlarından birisi olan sokak hayvanlarıyla ilgili bu projemizi ortaya koyduk. Ve Selahattin Turan Sosyal sorumluluk kapsamında Selahattin Turan Sokak Hayvanlarını Koruma, Kollama ve Rehabilitasyon Merkezi'ni burada inşa etmiş bulunmaktayız. Biz burayı e, Hazine ve Maliye Bakanlığı'ndan yeri tahsis ettirdik e, Bulanık Belediye'mize. Tahsisin ardından da inşaatı e, şahsım olarak e, yaptım. E, masraflarını da şahsım olarak karşıladım ve şu anda bu projenin e, bitme aşamasında son rötuşlarını yapıyoruz. Allah nasip ederse bitirdikten sonra da Bulanık Belediye'mize tahsisini gerçekleştireceğiz. E, işletmesini de Bulanık Belediyesi'ne destek olarak birlikte yardımcı olarak işletme arzusundayız. Şimdi burada e, hayvanlarımızın, sokak hayvanlarımızın kapalı alanları olacak. Kış soğuk hava şartlarında, malumunuz burada soğuk hava şartları var. Burada hayvanlarımızın e, kışın barınma ihtiyacını karşılamanın yanında burada e, bölümler bulunmaktadır. Yeni doğan yavru bölümü, ameliyathanesi, karantina bölümü, e, müşahede bölümünün yanında gıda deposu, veteriner odası, bekçi kulübesi e, vesaire, banyosu vesaire e, çok kapsamlı bir e, işletme olacak. Bizim buradaki amacımız şu: bir, sokak hayvanları Allah'ın dilsiz yaratıklarıdır. Onlara sahip çıkacağız. Bunun yanında onları koruma altına alırken de okula giden yavrularımızı, sokağa çıkan e, insanlarımızı onların zarar vermesinden koruma gayreti taşımaktayız. Elhamdülillah bitme aşamasına geldi. Biz Sayın Cumhurbaşkanımızın da açıklamalarına istinaden ülkemizin kanayan yaralarına merhem olma adına, taşın altına el koyma adına bu projemizi gerçekleştirmiş olduk. Biz sosyal sorumluluk projeleriyle sosyal farkındalık ortaya koymaya, Bulanık sevdamız, Bulanık hülyamız anlayışıyla hareket ederek bu projemizi bitirmiş olduk. Elhamdülillah birkaç gün içerisinde de inşallah e, teslimini gerçekleştirmiş olacağız.